Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Arkadaşlar, inşallah bugün sizlere bir ayet, güzel bir ayet hakkında konuşacağız. Fatır suresinin ikinci ayetinin manasını söyleyeceğiz sizlere. İnşallah sizin o güzel gönlünüze mutluluk, huzur, hayır ve bereket olur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma yeftahillahu linnâsi min rahmetin fela mumsike leha ve ma yumsik fela mursile lehu min ba'dih ve huvel azizul hakim. Arkadaşlar, Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede bizlere şunu söylemeye çalışıyor. İnsanlar için ben bir rızık, bir iş, bir aş, bir eş göndermeye çalıştığım zaman hiç kimsenin haddine değildir onun önüne geçmek, ona engel olmak. Yani ben onu gönderdiğim zaman bütün insanlar, bütün mahlukatlar bir araya gelirse ona engel olamazlar. Aynı şekilde eğer ben ona engel olmuşsam ve onu göndermiyorsam hiç kimsenin haddine de değildir onu göndermek.